Ben bunu zilyonlara, trilyonlara, en güzel arabalara, evlere, havuzlara, hiçbir şeye değişmem. Bu özgürlüğünü kazanmış Gözde'yi, bu hafifliği, bu iyi hissetmeyi hiçbir şeye değişmem. Size çok açık yüreklilikle sürecimi nerelerden geçip nerelere geldiğimi anlatmak istedim. Çünkü her boşanan ya da boşanamayan ya da boşanmayı zaman zaman düşünen, hatta hiç düşünmeyen insan bile beni çok iyi anlamıştır. Selam arkadaşlar. Resmi olarak boşandım. Bu benim yeniden Gözde Tezer olarak çektiğim ilk video. Her şeyini anlatmış biri olduğum için bugüne kadar. Düğününü, babasının ölümünü, annesini, kanserini, okulunu, depresyonunu, kürtajını, her şeyini anlatmış biri olduğum için tabii insanlar boşanmayla ilgili de böyle detay ve detay da değil. Ben şunu fark ettim. Kaos, dram, magazin. Öyle bir beklenti içindeler. Gözde ne zaman anlatacaksın artık diye mesajlar. Bu boşanmada dram yok. Hatta mahkeme çıkışı beraber baklava yiyen <laughs> iki tip var yani. Bu da bir model. Bu da olabiliyor ve bu asla şov değil. Baklava yenen frekansa bir günde gelmiyorsun tabii ki. Mutsuzluklar, işte karşılıklı öfkeler, geniş bir üst küme yapacak olursam hayal kırıklıkları zaten zamanla yerini bilmiyorum başka bir şeye bırakıyor ya. Yani olan oldu. Bu da böyle oldu. Bu da böyle bir hikaye oldu. Yani hayal kırıklığı şöyle. Kimse boşanmak için evlenmiyor. Çok büyük bir mutlulukla başlayan hikayede iki kişinin başka yönlere evrilip artık birbiriyle anlaşamaz hale gelmesinin öfkesi hem o karşı tarafa hem de hayata, yani bu nasıl böyle oldu? Bu iş nasıl buraya geldi öfkesi. Ben çok terapi aldım bu arada. Çok düzenli bir şekilde terapi aldığım bir dönem oldu. Öfkelerin başka bir şeye evrilmesi, kendi içinde o hesaplaşmaları yapmak, kimse sütten çıkmış ak kaşık değil. Sürekli karşı tarafı suçlayıp durmanın da insanda çok büyük bir öfkeye yol açtığını ve öfkenin taşıması en berbat duygulardan biri olduğunu, yani ben her şeyden önce neden kötü ayrılmam biliyor musun? Kendimi çok sevdiğimde. <laughs> Yani kendime bunu yapmam, anladın mı? O kadar kızgınlıkla, duyguyla falan. Niye ben bu güzel yeni hayatıma o kadar duygu taşıyayım ya? Onlar o evde kalsın <laughs> kardeşim. Evliliklerde bazen sanılıyor ki hep çok büyük olaylar. Boşanmışlar. Neden? Sanki böyle bir cümleyle açıklanabilecek bir şeymiş gibi boşanmak. İki insanın farklı yönlere evrilmesi sonucu yoldaşlık, hani aynı yolda beraber gitmektir ya da en azından yakın yollarda. Ama bir yol böyle bir yol böyle gitmeye başlıyorsa orada bir yolculuk kalmıyor. Artık olay herkesin kendi iki ayrı yolculuğa dönüşüyor. Ve sen de madem artık kendi yolculuğumdayım, Neden o zaman evliliğin sorumluluklarıyla ya da işte bazen belki iki tarafında işte o yola da yakın olayım, dur biraz o yolda da takılmaya çalışayım deyip kendinden vazgeçmesiyle yürümeye çalışsın. Neden iki kişiye de zindan olmaya başlasın bu evlilik, bu ilişki bu kadar yollar uzakken? Aslında bu videoda şeyden bahsetmek istiyordum. Biraz kaygıyla ilgili bahsetmek istiyorum. Ayrılma kararı çünkü benim hayatımda verdiğim 36 yaşındayım en zor karardı. Hiçbir karar bu kadar zor olamaz. Çünkü boşanmak dediğin hayatını şöyle işte bunu böyle çat diye fırlatıp yere atıp kırılıp tuz buz edip yeniden kurmak demek. Gerçekten böyle bir şey. Duygusal anlamda da birçok anlamda yani. Çünkü her anlamda hayatı paylaşıyorsun yani. Duygusal anlamda paylaşıyorsun. İşte artık bir çeşit akraba, kardeş, kuzen gibi bir şey de oluyorsun. Yani bir yakınına bir şey oluyor, beraber koşuyorsun. İşte işinle ilgili, gücünle ilgili, arkadaşlarınla ilgili bir sıkıntın oluyor, ona anlatıyorsun. Finansal olarak daha bir ortaklık başlıyor. Yani bir sürü konuda hayatta yanında bir buddy'n var yani her şeyden önce. Dolayısıyla çok böyle ne bileyim belki ayrı evlerde yaşayıp bir senedir çıktığın birinden ayrıldığın zaman şu kadar iç içe geçilmiş <laughs> oluyor belki. O kopuyor hani o kopuş biraz aşk acısı çekersin biter. Ama bu aşk acısının çok ötesinde bir kopuş bence. Hayatımın en kaygılı aylarıydı yani. Gözde kaygı tezerdim <laughs> gerçekten. Bu kaygıları içindeyken anlatmak zor. Çünkü insan kendini ezik hissediyor. Ve kendine konduramıyor bence. O kadar güçsüz olmayı, o kadar kaygılı olmayı. Yani ayrılıktan bu kadar korkan bir kadın haline ne ara geldi mi kabul etmeyi hem kendine hem de bu kadar insana video açıp kabul etmeyi, o kadar güçsüzlüğünü paylaşmayı tabii ki de kaldıramıyor. Dolayısıyla o dönem şimdi geride kaldığına göre biraz ne gibi geliyor bana ayrılık biliyor musun? Hani böyle sanki uzun bir dalış öncesi böyle o tüpsüz dalanlar nefeslerini ayarlıyorlar, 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 sonra dalıyorlar ya, hani o ayarlama süreci çok kaygılı ve uzundu gibi hissediyorum. Öncelikle şu bende çok büyük bir korkuydu. Şimdi ben eski eşimle tanıştığımda babam Alzheimer'dı. Yeni istifa etmiştim. Çok kısa bir süre sonra da anneme kanser teşhisi konmuştu ve tek çocuğum. Dolayısıyla gerçekten benim için eski eşim Hande Yener'in şarkısındaki gibi sislerin arasından gelen Romeo'ydu. Bence ben de onun için sislerin arasından gelmiştim. Benim de ona iyi geldiğim bir dönem oldu. Şimdi ben burada kendi hayatımı anlatıyorum tabii de. Dolayısıyla iki sislerin arasından gelen, aydınlığı bulan insanın güzel bir yol arkadaşlığına başladığı bir dönemdi. Şimdi bende öyle bir duygu oluştu ki şimdi yollar ayrılıyor belli.
Korkuyorum ama. Çünkü şey gibi hissediyordum. Sanki ben ondan ayrıldığım an sanki aradan bu yıllar hiç geçmemiş. Tanıştığımızda bir de yeni istifa etmiştim. Hani yeni kanalımı falan yeni kurmuşum. Hani öyle bir boyutu da var. Hiçbir anlamda güvende hissetmediğim bir dönemdi. Gerçi çok kısa bir süre sonra kanalımı büyüttüm ve para kazanmaya başladım ama hani böyle çok zayıf bir dönemimde aslında tanıştım. Ayrılmamız gerektiğini, bu ilişkinin artık yürümediğini kendim kabul etmeye çalıştığım dönemde şöyle bir korkum vardı. Sanki ben 36 yaşında değilim. Sanki yani 5 yıldır reklam şirketi olan kız ben değilim. Sanki 300-500 markayla çalışmış kız ben değilim. Sanki artık babasının ölümünü bile atlatmış olan, artık annesinin kanseri için doktora gittiklerinde eskiden eve gelip halılara yatıp ağlarken şu an evet bugün anneme doktora gidilecek, oradan çıkılıp üniversiteye gidilecek falan diye plan yapan, hani bu güce ulaşmış kız sanki ben değilim, gücüne kavuşmuş olan kız sanki ben değilmişim de ayrıldığımız an sanki saatler, takvimler, filmlerdeki gibi zaman yolculuğu geriye alınacak. 2016 yılına gideceğim. O 28 yaşındaki titrek, korkulu, morali sık sık bozulan, kendine inancı sık sık giden o kıza sanki bir anda geri dönecekmişim gibi böyle hiç gerçekçi olmayan bir korkum vardı mesela, kaygım. Bu beni uzun süre tuttu. Tamamen terapiyle anladım bu arada. Yani bu kaygımın gerçek olmadığını, İbrahim Bey izlemiyordur benim videolarımı ama yani sağ olsun. Benim hayatıma dokunuş büyüktür. Kendi gerçeklerimle, kendi hayatımın gerçek olmayan <laughs> korkularıyla ve gerçekleriyle yüzleştirmede rolü çok büyüktür. Hep derim. Artık ben iyice böyle şey oldum ya, psikoloğa Allah razı olsun mu denir? Ben diyorum. <laughs> Neyse. Allah sizden razı olsun. <laughs> Ne yaşadık be? <laughs> Çok yanlış anlamış psikoloğu. Neyse. Bir diğer korkum da yaşlılık korkusuydu arkadaşlar. Şimdi ben 36 mı ya yoksa 37 mi bilmiyorum. <laughs> Artık oraları karıştırmayalım. 87 doğumluyum yani. Şöyle bir şey geldi. Hani ya hani artık ben ne bileyim yaşlandım. Yaşım geçiyor. Yani çirkinleştim de eskiye göre. Ne bileyim yani. Görüntüm iyi bile olsa hani yaşımın tınısı yeter. Hani şu an için aman ayrılayım da yeni birini bulayım gibi bir duygum yok. Hatta benden uzak Allah'a yakın olsun evlilik gibi bir duygum var. Ama işte bir gün canım istediğinde kendimi hani artık çok yaşım geçti gibi hisseder miyim falan filan, böyle bir korkular. Ama ben şunu fark ettim ki benim yaşım değil, içim geçmişti. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Bence iyi gitmeyen bir ilişki insanın O hayat damarlarını öyle tıkamaya başlıyor ki senin yüzünde, gözünde, saçında, cildinde, kilonda, fitliğinde her şey o kadar bundan etkileniyor ki. Yani ben buna belki inanmayacaksınız, abartıyor diyeceksiniz ama daha geçen gün Yağmur'la konuştuk. O böyle en kaygılı, en zorlandığım, en çıkış aradığım, en kötü hissettiğim dönemde çekilmiş fotoğraflarım da yemin ederim 49 yaşındayım. Şu anki fotoğraflarımda yeniden Gözdeyim. İnanılmaz bir şey. Yani hani sanki böyle şey derler ya, çocuklar ve hayvanlar insanın aurasını görebiliyor. O etrafındaki aurasının zayıflayıp zayıflamadığını falan. Yani gerçekten biz de görebiliyor olsak özgürlüğüne, yani ruhsal anlamda özgürlüğüne kavuşmuş olan Gözde'nin aurasının renkleriyle diğerinin delik deşik yırtık pırtık gri aurası o kadar farklı ki. Yani en korktuğum, en böyle hani ayrılınca öyle hisseder miyim kendimi? Yani yaşlı hisseder miyim? Yani en kolay ve en böyle bir gün içinde falan uçup giden kaygım bu oldu galiba. Yani hiç <laughs> öyle hissetmiyorum. Hatta son yıllarda olmadığım kadar açıkçası memnunum tipimden. <laughs> Ve şeyi de fark ettim. Özellikle psikoloğumla konuşurken fark etmiştim. Şey dedi yani, şimdi mesela dönüp baktığınızda 25 size nasıl bir yaş olarak geliyor? Tabii ki de çok çok genç ve küçük bir yaşım gibi geliyor. Fakat 17 yaşımdan 25'e baktığımda da koca kadın, hatta yaşlılığa yaklaşıyor, 30'a gidiyor falan gibi gelirdi ya. Yani şimdi değil, 50 yaşına geldiğinizde de bu yaşınıza bakıp ya ne kadar gençmişim, hani böyle abuk sabuk korkulara kapılıp hani mutsuz bir evlilikte kalmaya devam etmişim. Halbuki aslında ne kadar da hani güzel bir zamanmış. Fotoğraflarınıza bakın muhtemelen ay ne kadar da güzelmişim diyeceksiniz ama hiç bu açıdan bakmamıştım. Bu arada terapiden çok destek aldım dedim ya. Hemen yeri gelmişken online terapi almayı düşünürseniz, ben hep online alıyorum bu arada. Hiç gidemem. Bir saat git, bir saat dön, 2-3 <laughs> saat dön. Bir saatte terapi olsa 3 saat sürüyor. Yok kardeş, ben online'cıyım. Merak etmeyin, verim olarak hiçbir farkı yok. Hatta mezun olduktan sonra ileride ben de online terapi vermeyi düşünüyorum. O derece online'cıyım. Biliyorsunuz Hiwell bir online terapi uygulaması ve bu ay bizim için şöyle bir şey yaptı. İlk kez terapi alacak olanlar için bir %50 indirim kodumuz olacak Gözde takipçilerine özel. Bir de arkadaşlar Hiwell'de şöyle bir şey var. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Ücretsiz 15 dakika ön görüşme hakkı var ve bu normal dünyada <laughs> böyle bir şey yok. Hani bir psikoloğa ben size 15 dakika gelip bir görüşsem, kafam sizle uyuyor mu bir baksam Deme gibi bir lüksümüz yok. Fakat Hiwell'de böyle bir şey var. 15 dakikalık ücretsiz ön görüşme seansları, ön tanışma seansları ayarlayabiliyorsunuz aşağı bırakacağım linkten ve bunu kafanızın uyuşacağı psikoloğu bulana kadar defalarca yapabiliyorsunuz. Hiwell'in kadrosunda 1400'den fazla psikolog var. Bulmamanız biraz zor ya. <laughs> Arayan bulur yani. Terapi benim kaygılarımı, kafa karışıklıklarımı, yani kendime güvenimi çok yerine getiren bir şey. Zaten ben bendeki bu büyük değişimleri görmemiş olsam bence psikoloji okumaya da başlamış olmazdım. Bu kadar ilgi de duymazdım bu bilime. Bir şans verebilirsiniz. Linki de aşağıya bırakayım. Son olarak benim finansal anlamda da kaygılarım vardı. Çünkü biliyorsunuz benim işim freelance bir iş. Ben hiçbir zaman kocasının kredi kartıyla yaşayan ya da işte benim kazandığım benimdir. O kenarda durur. Ben işte her şeyi kocamla şey yaparım falan. Hiç öyle bir dünyam yoktu benim. Dışarıdan bu konuda farklı düşünceler olduğunu gördüm. Benim arabam yok, evim yok. Bunları da <laughs> söyleyeyim. Dolayısıyla hani öyle bir hayat sürmedim. Fakat ne olursa olsun evlilikte, yani ben mesela bir günde bir sene deprem oldu biliyorsunuz birkaç yıl önce ve mesela atıyorum deprem felaketi ya da işte ülkeyle ilgili büyük bir felaket falan olduğunda ya da işte ülkemiz çok dengesiz bir ülke, işte bir anda Instagram kapanıyor, her şeye sansür geliyor, işte böyle şeyler olduğunda mesela bir freelancer olarak benim işlerim çat diye duruyor. Ya da işte yine o aynı şey, hani başıma bir şey gelse, hastalansam, sakat kalsam bilmem ne, işlerim duracak ve ne olursa olsun ondan geçiniyor olmasam da işlerin durduğu zaman sana arka çıkacak bir ailen var. Ve zaten bitemeyen ilişkilerin, yani benim gördüğüm kadınlardan gelen mesaj, işte çocuğumla beraber ayrılmama yetecek kadar param olsa ben de ayrılırım, param olsa ayrılırım, param olsa ayrılırım diyen o kadar çok insan <laughs> gördüm ki yani bu noktada da aslında ekonomik özgürlük ne kadar önemli kadınlar için. Yani beni izleyen bütün takipçilerime buradan bunu söylemek istiyorum. Çok açık yüreklilikle ekonomik özgürlüğüm olmasaydı çok zor ayrılırdım. Yani o korkulardan çok zor sıyrılırdım. Ekonomik özgürlüğüm olmasına rağmen korkuyordum. Çünkü böyle sanki ne bileyim böyle bir kozaya, bir şeye böyle o güvene, hani ne olursa olsun, yani ne bileyim hani atıyorum senin ailen sana bu konuda çok arka çıkan bir ailedir ve bir şekilde ailenin parasıyla yaşamıyorsundur ama ailenin orada olduğunu bilmek sana iyi geliyordur. Düşersem kaldıracak biri var. Yani manevi anlamda da var, maddi anlamda da var şeklinde. Bu da benim bir korkumdu tabii ki. Hayatta kalabilir miyim korkusu. Fakat bunların gerçekçi korkular olmadığını, hani benim zaten <laughs> kendi kendime ayakta kaldığımı Bu konuda niye başka fikirlere kapıldığımı ve biraz hesap kitap yapınca bunun çok da gerçekçi olmadığını zamanla yani o kaygımı da aştım. Bu da benim için çok büyük bir şeydi. Ve gerçekten de kendi başıma yaşamaya başladığımda ve özellikle uzun vadeli düşünüp baktığımda ben iyiymişim maşallah. Hani <laughs> biraz böyle bunu fark ettim. Çok şükür şükür ettim bol bol. İşime gücüme, bu ana kadar yaptıklarıma, kendime yaptığım tüm yatırımlara, hani şey anlamında yani iş, güç, kendini geliştirmek falan anlamında. Dolayısıyla mesela bu da bir korku. Yani bunu da kimse açık açık söylemez. <laughs> Gözdeniz yine açık açık söylesin. Aşağıya kim bilir millet neler yazacak beni acıtmak için ama umurumda değil. Siz beni acıtamazsınız. Ben zaten acının ta kendisi <laughs> olmuşum. Yani gerçekten bunlar o kadar acılı süreçlerdi. Kendine güvenini toplayabilmek gerçekten çok zor ve ben hayatımda hiç olmadığım kadar güçlenerek çıktım. Kendimi çok fabrika ayarlarına dönmüş hissediyorum. Ben zaten böyle bir kızdım çünkü. Sadece hayat beni zor sınavlardan geçirdi. Özellikle ailemle ilgili yaşadığım şeyler ve yani bu sınavlarda biraz hayata karşı güvenimi, belki kendime olan güvenimi ve gücümü kaybettiğimi düşündüğüm zamanlar oldu. Ama dediğim gibi işte toparladım. Vallahi toparladım. Yani korkuların gitmesi, ayakta kalabildiğini, hayatta kalabildiğini görmek insana öyle bir güç veriyor ki ben bunu hiçbir konfora, bu duyguyu, bu gücü, bu hissi, bu ruhsal özgürlüğü, çünkü korkular hapishanedir. Korkular bir insanın girip girebileceği en böyle yüksek duvarlı hapishane bence ve oradan çıkabilmenin özgürlüğü. Benim babaannem durduk yere şükrederdi arkadaşlar, böyle kalkardı, çok şükür derdi böyle durduk yere, işte yürürdü çok şükür falan. Yemin ederim babaannem oldum. Durduk yere şükür çekiyorum. Ve bu şükür şu değil, ay evlilikten kurtuldum. Hayır. Ben mutsuz bir evliliğe, hayatta kalmayla ilgili böyle çocuksu temel ilkel korkuları yüzünden devam eder bir hale geldiğimi görmüş. Bu yüzden kendimi çok güçsüz hissetmiş ve zamanla o gücü topladığı için kendiyle çok gurur duyan biriyim. Bence bunlar, bu anlattıklarım bazen şey diyor, özellikle daha genç takipçilerim, işte abla ne anlattı şimdi hiçbir şey anlamadık. Niye anlamıyorsunuz biliyor musunuz? Sizin daha o kadar hayat <laughs> tecrübeniz yok.
Ya öyle okulda bir çocuktan hoşlandım, 3 kere buluştuk, 6 kere çıktık, aşık oldum, ayrıldık, çok kötüyümler değil hayat yani. Böyle bu kadar iç içe geçmiş, uzun, derin, köklenmiş ilişkilerin kopuşları da, uyandırdığı farkındalıklar da yani beni terk etti, ağlıyorum falan değil yani. Sezen Aksu dinlemek değil konumuz, bu başka bir şey. Onlar en hafif ve en bence belki de tatlı kısmı bile diyebilirim. O çektiğin acının bile ayrı bir zevki var ama dolayısıyla beni anlayan anladı diyorum. Beni anlayan çok fazla kadın olduğunu da biliyorum. Çünkü her boşanan ya da boşanamayan ya da boşanmayı zaman zaman düşünen, hatta hiç düşünmeyen insan bile beni çok iyi anlamıştır. Çektiğim en dürüst videolardan biri oldu. Böyle işte arkadaşlar. Güzel bir yere vardım yani. Şu çok sık oluyor. Mesela benzer bir durum başıma geldiğinde atıyorum işle ilgili bir şey oldu. O evdeki Gözde'nin verdiği tepkiyle şu anki Gözde'nin verdiği tepki bile farklı. Yani böyle hayatının belli alanlarında güçlenince o güç sanki diğer alanlara da yansıyor. Ya da o sakinlik, o dinginleşme her yere yansıyor ve ben bunları böyle görünce işte babaannem gibi şükür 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 çekiyorum. Böyle arkadaşlar, bazı şeylerin kıymeti kaybetmeden anlaşılmıyor. Bu ruhsal özgürlüğün, bu kendine güven bu ya. Evet, bu kendine güvenin şeyi, bazen ilişkide bunu kaybedebiliyoruz. Kaybetmeden anlaşılmıyor. Ben bunu zilyonlara, trilyonlara, en güzel arabalara, evlere, havuzlara, hiçbir şeye değişmem. Bu özgürlüğünü kazanmış Gözde'yi, bu hafifliği, bu iyi hissetmeyi hiçbir şeye değişmem. Dolayısıyla böyle size çok açık yüreklilikle sürecimi nerelerden geçip nerelere geldiğimi anlatmak istedim. Ki geldiğim yerinde daha aslında başındayız. Bakalım bu yerde beni neler bekliyor. Şu ana kadar çok eğlenceli. Sevdim yani. <laughs> Bu yeri sevdim. Eğlenceli de değil, huzurlu yani. Hani eğlencesi de var. Onları da başka zaman <laughs> konuşuruz da. Genel olarak bu huzuru, dinginliği sevdim diyorum. Sizleri seviyorum. Işık için kusura bakmayın. Artık geldi gitti ama kafam gelip gitmedi bak. Çok net konuştum. Çok güzel. Aktı. Neyse, sizleri seviyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Vallahi bu ara vize haftaları bilmem ne derken 4. sınıfım ya işte, bitirmeye çalışıyorum. Psikolog olacağım ya. Neyse, o yüzden sınav haftalarında açıkçası biraz YouTube'u ihmal edebiliyorum ama hep aklımdasınız. Biriktiriyorum, biriktiriyorum anlatacaklarımı ve bu videodaki gibi döküyorum. Yine döktüm. Alın bu bilgilerle ne yaparsanız yapın. <laughs> Görüşmek üzere.